Evet Beykozlular, yarışmamız başlıyor. Herkesi alana davet edebiliriz. Bütün katılımcılarımızı en büyük karpuz seçimi yarışmasında sizlerin önünde üreticilerimizi, jürilerimiz oylayacak ve en büyük karpuzu seçeceğiz.
Yeme işi bitti. Bayağı dağıttılar.
Tabii her bir karpuz aylarca süren özenli bakım, doğru zamanda yapılan bakımla oluyor. Sabırla beklenen bir hasadın önündeki bütün üreticilerimiz.
Bir alkış istiyorum. İsmini alabilir miyiz?
Ali Alparslan.
Ne güzel adın var. Evet, bitirenler burada. Oo, herkes karpuza doydu bence. <laughs> Gerçi karpuza da doyulmaz ya. Yazın yani yemek yerine bile geçecek bir ürün. Ee, biraz tişörtler battı. Anneler, babalar biraz.
Çekebiliriz. Şefler herhalde. Oo, bakalım nasıl çıkacak. Şunu tutar mısınız?
Anne ne yapıyor?